Süleyman, bundan sonra sen bana doktorum diyeceksin. Biz seninle artık ahiretlik olduk. Vallahi beni cennete koysunlar. Seni cehenneme koysunlar, ben diyeceğim ki olmaz. Ben Süleyman'ın yanına gitmek istiyorum. Allah'ım, yüce Allah'ım. Bana lütfen izin ver. Kardeşlerim, bizim Düşkün Abdülkadir bir yazı yazmış. Sayın Cumhurbaşkanımız demiş, bu uluslararası gene böyle yazmış yazmış komplonun şeyini, savaşı kazanacak. <laughs> Kardeşim, sana 50 kere anlatmadık mı? Düşkün Abdülkadir. Kameraya, tripoda, zekaya yenileceksiniz. Ama benden önce Yüce Allah'a yenileceksiniz. Çünkü insanların, ben Fethullahçılar için de demiştim. Mesela suyun buharlaşma şeyi var ya, su buharlaşıp gökyüzüne çıkıyor, ondan sonra tekrar aşağı iniyor. Yapılan zulüm çok fazla olunca, yapılan zulüm <clears throat> arş-ı aleme çıkınca buharlaşan su gibi gökyüzüne çıkıyor, sonra da azap olarak aşağıya iniyor. FETÖ'cülere ben demiştim. Mevcut olanlara da söyledim. Sülü'ye söyledim, Pelikancılara söyledim, Derin Mehmet'e söyledim, hepsine söyledim. Gelecek dedim. Keşke Tayyip abi bu şekilde olaylara müdahale edip çözseydi. Bu kadar veri varken, bu kadar belge varken, bu kadar anlatım varken. Ancak nedense bize değil, bana değil, onlara inanmayı tercih etti. Daha doğrusu bana da değil, doğrulara. Ama bu evrende kaçınılmaz bir hikaye var kardeşlerim. Bu gerçekleşecektir. Ama bugün, ama yarın. Ama bir gün mutlaka gerçekleşecektir. Kardeşlerim, bir de bana diyorlar ki ha bu düşkün Abdülkadir. Bu CIA, MIA, bu hikayeleri geç. Vakit olursa size onları da anlatırım da. Bunları filan geç. Geçeceksin. Anladın mı? Onlar da neyin ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Kimse bir anlayamadığı için biz arada mesafeyi alıyoruz. Biz yol aldık gidiyoruz. Bir de benim için şey yazıyorlar. İşte Filistin'de olaylar oldu, destek vermedim. Ben elimden geldiğince destek verdim ama destek verdim derken şöyle. İmgelerle bunu desteklemeye çalıştım. Ya vallahi aşkına. Kendimizi neden kandırıyoruz? Şimdi kendimizi kandırmanın ne alemi var? Azerbaycan'da olay oldu. Azerbaycan'a SİHA'ları yolladık. Yollamadık mı? Yolladık. İyi de yaptık. Katar'da sorun oldu. Katar'a ne yaptık? Askeri birlik kurduk mu? Kurduk.
Azerbaycan'da SOCAR var. SOCAR'ın alt şirketleri, ortaklıklar var. Katar'da zaten bankalarda paralar var. Filistin'de ne var? Filistin'de hamaset. Kardeşlerimizle beraberiz. Kardeşlerimizle berabersek 10 tane siyah da oraya yollayın. Hani beraberdik? Niye yollamıyorsunuz? Öyle cami çıkışında bağırmayla olmaz bu işler. Olmaz. Ya kardeşim, Filistin'in, İsrail'in giden malları taşıyan gemilerin kimin olduğu belli. İsrail'de kimin o gemilerin yazıhanesi, merkezi olduğu da belli. Boykot edelim, şey edelim. Ya boykotu falan bırak, onların malını taşımayı bırakın o zaman. Ya bu Filistin konusu var ya, apayrı bir konu. Yemin ediyorum. Buraya değinmek lazım. Hem de çok değinmek lazım. Ama milleti kasmak için din elden gidiyor, devlet elden gidiyor. Aman beka sorun. Ya doğdum din elden gidiyor, devlet elden gidiyor, temiz toplum. Hep bu konular olunca bir yerde bir film. 10 tane siyah yollayıp parayı toplamayı ben başlatacağım. Yalandan film çevirmenin anlamı yok. Kıymetli dostlarım, Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip abi bir uluslararası komplo olduğunu, bu komplonun da merkezinde benim olduğumu ismimi geçirmeden anlattı. Görecekler dedi, bulup getireceğiz dedi. Devlet bulup getirir, orada bir sıkıntımız yok. Beni bulup getirmek gerçekleri değiştirecek mi Tayyip abi? Madem ben uluslararası komplonun parçası ajansam, o zaman bundan sonraki videoyu da Tayyip abi kardeş olarak oturup ben sizin karşınızda anlatacağım. Ne zaman tanıştık? Ne zaman görüştük? Ne bir eksik ne bir fazla. Onlara parmak diyet verdim, bilek diyet verdim. Allah'a yemin olsun sen bizim büyüğümüzsün, abimizsin. Silahı buraya koyacağız. İki tane müfettiş, yalan makinesi. Yalan makinalarının %1,5 yanılma payı var. O yüzden mahkemelerde kullanılmıyor. O %1,5 da ben doğru söylesem makine ötse de kafama gene sıkacağım. Anlatacağım. Madem ki ben ajanım abi, ajan oldum. Ya bir özür bekledim abi ya. Ya bütün olanları anlattık. Bütün her şey ortada. Bütün bunları halk biliyor. Sana anlatmıyorlar. Bir sen bilmiyorsun. Çevreni sarmışlar. Bir sen bilmiyorsun abi. Geri kalan herkes biliyor.
Asla saygısızlık içerisinde olmayacağım. Yaşadığım sürece sana karşı abi. Ancak sen görmek istemiyorsan ben vatan haini olarak anılmak istemem. Ben vatan haini değilim. Bunu en iyi sen biliyorsun. Senin hiçbir gücün yokken ben vardım. Onların hiçbiri yoktu. Alkış beklemedim, ön planda olmadım. Elimden ne geliyorsa onu da yaptım. Bir dahaki videoda konuşacağız Tayyip abi. Beraber baş başa. Abi kardeş. İnsanlar dinleyecek. Açık delillerle bir de normal bilinmeyen delillerle de anlatımlarını doğrulayacağım. Helalleşeceğiz abi. Ben ama ajan değilim. Bunu tüm dünyaya göstereceğim. Mesela şey diyor, uluslararası uyuşturucu trafiği. Ben deseydim ki Binali Yıldırım Başbakanlığı döneminde ülkeye sıcak para girsin diye özel gizli bir anlaşma yapıldı. Bu şekilde bu koordinasyon kuruldu devleti yargılatmak için. Bu kriminal bir olay. Kriminal bir olay bu. Eski başbakanın oğlu Venezuela'ya, Kıbrıs'taki o para sistemi Orta Doğu'ya gidiş. E diyorsunuz ya biz herkesi gider alırız. Halil Falyalı'yı niye almıyor? Yayınladı arkadaşlar Amerika'nın kırmızı arama şeyini, Orta Doğu'nun uyuşturucu patronu diye. Türkiye'de de bet işlerinden aranıyor. Herkesi gidip alıyorsunuz. Gidin onu da alın. Ama onda kasetler var. Herkesi çekmiş o da. <laughs> Evet. Şimdi bizim Süslü Süleyman'a geldik. Yani Nurettin'in ablası üzerinden diyor ya. Ya 34 sene önce ablası ölmüş ya. Ya size diyorum inan bu adam deli. Hani o mahallenin kaşarı tak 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 anlattı kaçtı ya. Bir yere kaçamazsın dur. Ya benim THKP'den koruma almaya ihtiyacım mı var? Ya PKK'nın bütün yöneticileri adamları açık açık Sedat Peker çetesine diz çöktüreceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız. FETÖ'nün müşteki ilk etkisiz hale getirecekler 26 kişilik listede USB'de çıktı. O 26 kişi kim, hangi otelde, hangi evde, adresler, yanında kaç koruma var, bütün hepsi yazılı. <laughs> Benim THKP'nin tehdidi diye korumaya mı ihtiyacım var? Bir de diyor ki biz ajan diye yerleştirdik. Yalan! O da yalan. Ya ajan diye yerleştirdiysen benim dosyada niye bu koruma polislerinin ifadesi yok? Ajansa ifadesi olması lazım. Ya harbi mahallenin kaşarısın sen arkadaş. Sen nasıl bir adamsın ya? Ya efsanesin diyor, Kur'an çarpsın ya. Bir de diyor yurt dışına gitmedi polisi. La yurt dışına gitmeyi bırak, 7-8 ay yanımda kaldı. Evet. Özelim lan ben. Normal değilim ki. 7-8 ay benimle beraber kaldı orada koruma polisi. Evrakları orada.
Ya o hızlı geçmem lazım. Bir tecavüz olayından diyor, tecavüzcü. Ulan sapık, senin tipin tecavüzcüye benziyor. Şu tipe bir bak. Tecavüzcü olmaya ihtiyacı mı var? Allah korusun. Sen sapığa benziyorsun lan. Karakolda diyor olayı kapattı gitti karakola. Lan ben o olayla ilgili karakola hiç gitmedim. Savcılığın daveti üzerine savcıya gittim. Olayı anlattım. Bu polislerle ilgili şikayetçi misin dedi. Şikayetçiyim dedi. Bundan başka benim bir ifadem yok. Polislerle ilgili şikayet. O böyle şanlı gazeteciler var ya, savcılığın kararını yayınlayın dedim. Bak böyle haber yaptınız. Benim bu olayla hiçbir ilgim yok. Onlar ne dediler biliyor musunuz? Biz dediler yayınlayamayız ama isterseniz ilan verin. Ya 100 bin dolara yakın paramı aldılar. Olayı <laughs> onlar ayrı soygun ya. Ya ben neler çektim kardeşim ya. Bir de bu tecavüz olayında diyor ya böyle böyle diyor bak teşhis etmiş. Ya karakolun içinde bir tane kalpazan varmış. Emniyette, organizede. O tahkikat yapanlar hepsi cezaevinde şimdi. FETÖ'de. O kalpazanı tercüman yapmışlar ya. Ya suçluyu, nezaretteki suçluyu, onu da şans eseri öğrendik, patlattık zaten. Savcının aklı çıktı. Ya bu devirde böyle şeyler olur mu dedi. Ya dedim ben neler çekiyorum bir bilsen. Yıl geldi gibi 21 hala devamda. Şimdi yine bir tane tecavüz şeyi, <laughs> Sülü'ye bağlı bir sosyal medya hesapları var. Tabii bunun böyle çok kurnazdır. Oradan bir tecavüz olan nedir dedim. Bunu bir araştırın. Kimdir nedir? Hop Allah yardım edecek ya. Nisan'da 20 gram kokain yakalanmış o bayanın üzerinde. 20 gram satıcılar girer, tutuklanması lazım. Dosyaya gizlilik koymuşlar. Tutuklanma yok. <laughs> Adama tecavüz etmiş ya. Ulan kansızsın lan sen. Tuvalet de yasak. Gitmeyeceğim. Bir de FG plakalı arabaya <laughs> biniyormuş o. Ya bir tane bir arkadaş vardı. Ben dedim ki ya bu deli mi nedir? Hep aynı şeyi diyor ya. Ben cezaevinden çıktığımda araba kiralamıştık dedim ya. Arabanın plakasıyla mı ilgileneceğim? 100 bin tane derdim var. Ya dedim bir de araba kiralık olmasa ne olur kardeşim? Her FG plaka olan Fethullahçı mı manyak mısınız dedim ya. O zaman abi olanları da Abdullah Öcalan'cı diye tutuklayın. Sonra birisi bir mesaj yazmış. Abi diyor Beykoz'da diyor ruhsatlar verilirken o arabanın tarihinde FG plakalıydı bütün <laughs> arabalar diyor.
Siz delirmişsiniz. Bu yaptığınla Fethullahçılara hizmet ettiğini anlayan fındık kadar beynin var, Cumhurbaşkanı olmaya kalkıyorsun lan. Beynin yok. Lan bu ülkede devlet aklı olan bürokrat kalmadı mı? Buna niye anlatmıyorsunuz? Bu adamlar 3-5 sene sonra Z kuşağı denen daha büyüdü mü yeni Z kuşağı kimse inanmayacak. Lan deli misiniz? Cezadan korkmuyor. 2000 sene verin. Lan kim korkuyor cezadan? Sedat Peker örgütü değil mi? THKP'ye bağlıyor. Ya deli arkadaş, vallahi deli diyorum ya. Bir de gene namussuz gene ailemi kattı. Eşimin şirketi var. Ulan benim eşim bu şirket hayatı boyunca gitmedi. Ben çocukların ileride olur şey olur diye öyle büyük bir şirket de değil yani, büyük bütçeleri olan. Oradan para transferi. Ulan şirket kaç liralık şirkette para transferi olsun. Mahallenin kaşarı tak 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 anlattın yürüdün ama ben İsmail değilim. Ben Merdan Yanardağ da değilim. Ya İsmail Saymaz bir de senden özür diledi ya. Ben ikisini de çok okurum biliyor musunuz? Ama İsmail Saymaz Bey'i şey tek boşa düşürdü. O Habertürk'ün Veysi var ya, Veysi, la Veysi, Veysi. İsmail Saymaz belli hazırlanmış, dolmuş, tam ilk girişte bir şey diyecek, tak kelepçeyi taktı ona. Dur dedi, niye sinirleniyorsun? Böyle o da ışık tutulmuş tavşan gibi kaldı. Bir daha da bir şey diyemedi. Ya diyorlar ne yapsaydık? La kalk git masada. Ya o adam 2,5 saat konuşmuş, siz ikişer dakika. Bu ayıp ya. Diyorum ya, bunların yaptığı zulüm Gayretullah'a dokundu. Vallahi yenileceksiniz. Bu diyor FETÖ, Gayretullah diyor FETÖ ağzı konuşmadı. En son Yüce Allah'ı mı FETÖ'cü yaptınız? Oğlum manyak mısınız lan? Oğlum Gayretullah Allah'ın adı, delile. Gerçekten ben de delirdim herhalde. Ülkede herkes de delirdi. Anlamıyorum ya. FETÖ adı diyor Gayretullah'a ya. Ulan Yüce Allah'ın adı o. Bir de diyorlar ki Sedat Peker'in %10'u anlattığı doğruysa bile büyük vahim. La parmağımı keseceğim, kolumu keseceğim. Enayiye benziyor mu? Bak şu tipe mi ya? Ben saf mıyım lan? Lan hepsi doğru diyor size. Siz yeter gazetecilik yapın gidin. Lan delilleri verdim. Ya orada ya sadece şunu sorsanız. Sedat Peker bahsettiği Çevre Şehircilik Bakanlığı Genel Müdürlüğü'ndeki kişinin Belgesini yayınladı. FETÖ örgütünden hakkında soruşturma olduğuna dair. Soru 1. Devlet geleneklerine göre hakkında terör örgütü soruşturması yapılan yüksek derecedeki bürokratlar açığa alınır. Eğer ki eldeki deliller bu kadar çok açık beyan değilse yer değiştirilir. Böyle bir uygulama yaptınız mı? Yok. Bitti. 2. Bu kişinin hakkında soruşturma varken bile Sadık Soylu'yla senin akrabanla Ankara'da devamlı görüşmesi, telefon tapeleri, aynı yerden sinyal vermeler ve bu insan bu kadar büyük maddi projelerin başında duran bir adam. Öbür soruyu sorun. Masanın başkanının eşi hakkında FETÖ soruşturması var mı diye size var diyor da kardeşim ya. Ya gazeteciliği de ben mi yapayım ya? Sonra vakit kalmıyor diyorsunuz, video çok uzuyor. E ne yapayım, her şeyi ben yapmak zorundayım. Önceden bir şey oluyordu, bir mucize oluyordu. Rusya-Amerikan sorunu, petrolü 20 dolara çekiyorlardı 100 küsür dolardan. Ekonomik açık kapanıyordu. Hep bir yardım. Dikkat edin, artık hiç gelmiyor. Hiç gelmiyor. Dedim ya, gökyüzüne çıktı ya. Vallahi çıktı ya. Bu kadar zulüm olmaz arkadaş. Ulan herkese zulüm ya. Onu korkut, onu korkut, lan bir dur arkadaş ya. Ulan bir rahat yaşayalım ya. Ya bir tane kral yok ki, 20 tane padişah geziyor ülkenin içinde. Padişahım çok yaşa, padişahım çok yaşa. Tamam. Ama bizim atalarımız ne yapmış? Dünyayı yönetirken padişahım çok yaşa yapmış. Sonra da demiş ki cuma hutbelerinden sonra böbürlenme padişahım, senden büyük Allah var. Var. Siz her şeyi bilemezsiniz. Allah bilir. Her şeyi biz biliyoruz. Bilemezsin kardeşim. Bilemezsin. Bir tripod bir kameranın başına bela açacağını bilemediğin gibi. CIA var. Birleşik. <laughs> Bütün herkes aslında var ya, çok da samimi söylüyor. Kırmızı Bülten Dünya Başkanlığı diyor, ne yapacağını bilmiyor. Şimdi olay dünya basınına da düştü ya. Tabii. Buradaki ülke bilmiyor. Hiç kimse ne olacağını bilmiyor. Diyordum ya, Suriye'de sorun var. Evet, şimdi bu konuyla başlayacağız konuşmaya. Kıymetli kardeşlerim, MİT tırları yakalandıktan sonra Benim kendi kafamda şöyle bir şey oluşmuştu. Biz oraya hem toplumun duygularını yükseltmek hem de oradaki kardeşlerimize yardımcı olmak için Bayırbucak Türkmenlerine, diğerlerine nedir? İnsansız hava aracı, işte kıyafetler. Ama çok fazla sayıca bunlar oradaki tüm savaşçılara yetecek kadar. Telsizlerden tutun, çelik yeleklerden, onlar bunlar tırlarca. Bu projeyi düşündük. O milletvekili arkadaşımızla da konuştuk. O milletvekili arkadaşımız da düşünceyi aldı, iletmesi gereken yerleri iletti. Tamam. Sonra dediler biz ek tırlar verelim. Sizin tırlarla işte beraber işte bizim tırlar Sedat Peker yardım konvoyu diye gidiyor. İşte basına da resimler veriyoruz. Halkı işe yapıyoruz. Bütün hepsi, tüm ekipmanları yolluyoruz. Ama benim adıma giden diğer araçlar var. Onlar da başka yerdeki işte Türkmenlere gidiyoruz diye biliyoruz ama biz o araçların içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ya bilmiyoruz dediğim biliyoruz da silah var yani saf çocuk değiliz. Bu da normal. Olması lazım gereken şey. Ama bu MİT tarafından organize edilmiyor. Askeriye tarafından da organize edilmiyor. Bu SADAT tarafından organize ediliyor. O SADAT'ın içerisinde bir ekip tarafından. Şimdi biz bunları yollarlarken işte ben bunların hepsi ben kendi paramla alıyorum. Onlara hariç. Onlar hariç. Onlara benimle hiç bilgisi yok. Ama benim adıma gidiyor. İşte işlem yapılmıyor, kayıt yapılmıyor, direkt geçiş yapılıyor. Sonra ben bizim yüklü miktarda Mitsubishi'ler, araçlar yollamaya başlayınca dediler bize de biraz verir misin? Orada işte baş savaşçılar, tamam dedim, verelim. Ya bakıyorum böyle, şimdi Türkmenler her yerden videolarla teşekkür ediyorlar. Aracı aldık, aracı aldık. Ya bir iki tanesi böyle bak Arapça konuşuyorlar. Yani Arapça konuşmalarında sorun yok. Ya sonra bizim o Türkmen arkadaşlardan biri dedi ya bunlar El Nusracı dedi. Allah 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 bu. Bizim diğer arkadaşlar da bana diyor ki ya bu gidenler El Nusra'ya gidiyor diyor. Evet. Benim üzerimden <laughs> gidiyor. Samimi yapıyorum. Ama ben yollamadım. Sanatçılar yolladı. <laughs> Beni küçültmek istediniz değil mi? Göreceksiniz, kibrit kutusuna sokacağım hepinizi tüm dünyada. Göreceksiniz. Hem de devleti de yargılatmayacağım. <laughs> Göreceksiniz.
Belki devlete para cezası engel olmadığı için, engel şey yapmadığı için gerekli tedbirleri almadı birkaç yüz bin euro. Devamlı biz her şikayette zaten bizi haksız bulup ödetiyorlar. Ondan bir şey olmaz ama devlet benim bu hikayede değil. Sadat Eki ama bir bölüm var. Bak şimdi oraya geliyoruz. Pandırmanın ilk kutusunu açalım bakalım. Şimdi siz <clears throat> Suriye'de ticaret yapmak için ne yapmanız lazım biliyor musunuz? Metin Kıratlı Bey var. Tam makamıyla söyleyeyim, ondan bakıyorum. Cumhurbaşkanlığı İdare İşler Başkanı. Külliyede. Şimdi ona gideceksiniz. Evet. Ama böyle bir iki kamyonluk alışverişleri söylemiyorum. Büyük montanlılar. Kaçak ham petrol, çay, şeker, alüminyum, bakır, ikinci el araba. Bunlar milyarlarca dolarlık para öyle. Şey dinlemeyin. Büyük para. Suriye mücadelesi için parayı kim verdi? Biz. Devlet. Devlet vermedi mi? Devlet. Kim şehit oldu orada? Millet. Şimdi orada yapılan ticareti anlatacağım. Siz oradan onayı aldıktan sonra sizi şey yolu MT Grup var. Murat Sancak, Ramazan Öztürk. Evet. Tüm hiyerarşi orada. Onların da onayı geçtikten sonra kime gidiyorsunuz? Ebu El-Nusra'nın iktisat sorumlusu var. Ebu Abdurrahman. Ebu Şeyma ismini de kullanıyor. Şu anda da ticaret böyle yapılıyor biliyor musunuz? Ya ben o zaman demiştim ki o tarihte ya biz bunlara bu silahları veriyorsunuz. Bunlar bizim Şii Türkmenlerle savaşıyor. Ondan deminki detayı anlattım. Bunlar dedim bizim Şii Türkmenlerle savaşıyor. Bizim insanımız da. Ya işte ya dedim bir anlat abi bilelim. Bir bilelim ne oluyor da bir bilelim bizim üstümüzden gidiyor. Herkes diyor ya Sedat Peker getirdi silah. Ya işte yeni bir dengeler kuruyor şöyle. Ya dedim bana anlatacaksınız. Berat Albayrak nerede biliyor musunuz? Hep arıyorsunuz ya. Murat Sancak'ın evi var. O Hadımköy Beylikdüzü taraflarında orada kalıyor. Beraberler. Bu vatanın çocuğu şehit olacak. Suriye'ye girilmeli mi? Girilmeli. Kalınmalı mı? Kalınmalı. Doğru politika mı? Doğru politika. Ama oradaki para neden hiç bizim devlete gelmiyor? Hala da devletten oraya bizden para gidiyor. Biliyor musunuz? Hala daha gitmiyor.
Ama orada bir ticaret var, para kazanılıyor. Hem de büyük, çok büyük para. Ham petrol, çinko, çinko demişim, bakır alüminyum hurdası gibi şeylerdi. Listeye bakmıştım ben. Benim bu anlattığımın haricinde orada büyük montanlı iş yapamazsın. Ya. Mahsuni'nin dediği gibi yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Herkes kendini öldürüyor çocuğu. Ama anlatan yok, gören yok. Millet inliyor, bilen yok. Bir hayal dünyasına dalmışlar. Yemin ediyorum ya. Vallahi diyorum. Milleti korkuturuz, götürürüz, Bir de bu Sülü var ya, Kia demişti ya. Buraya geleceğim de şu Kia'yı anlatayım. Benim Kia var demişti ya. Siz diye bir sorar mısınız? Gazeteciler sormuyor. Siz sorun lütfen. 40 yaşından küçük arkadaşlar. Son 4 senede İçişleri Bakanlığı döneminde bu ülkedeki ne kadar, ne kadar, ne kadar büyük holding var, kurum, kuruluş var. Hepsi bunun şirketine geçti, biliyor musun? Ya bu makam suistimal etmek değil mi? Bu bile suç. Ya sen bu kadar nasıl büyür bir şirket bir anda? Açıklasınlar poliçeyi diyor ya, ben poliçe kesince çok mutlu oluyordum. Ben de mutlu olurum Sülü. Kes poliçeyi, gelsin paralar. Evde dev gibi kuruluşlar. NATO böyle paket paket, çuval çuval. İnsanlar delirmek üzere. Ancak kardeşlerim Allah aşkına sizi galyana getirip sokağa çıkın diyenler olacaktır. Yapmayın. Ya ben size sizin patron olduğunuzu öğreteceğim. Siz Tayyip abinin de patronusunuz. Evet. Şimdi onun maaşını siz veriyorsunuz. Vallahi var. Kıymetli dostlarım, bir de bir şey anlatmak isterim. Bana diyorlar ki niye yapıyorsun? Vallahi ilk sinirle yaptım. Bir özür bekledim. Haklıyım ya. Ya ondan sonra daha kötü bana şeyleri. Tiki tikine, bizim Karadeniz'de ula bir değil, tiki tikine gidiyor. Öyle mi? Ben de dedim tiki tikine gideyim. Geldik mi buraya? Bana hiç umurumda değil. Vallahi değil. Tek bir şey umurumda olur. Bu hikayelerden devletin zarar görmesi. Onun için de sabahlara kadar okuyorum. Damarlarım çatladı. Kan oturdu. Devlete zarar vermek. Lan devlete zarar vermek istesem iki kelimeyle tık kitlerim olayı. Kimse de aksini kanıtlayamaz. Kahpesiniz lan siz. Lan bana neler ettiniz lan siz? İlk sefer sinirle yaptım. Şimdi inanın niye yaptığımı ben de bilmiyorum. İslam tarihinde bir olay beni çok etkilemişti. Kureyşli Hişam. Bu isim bende çok bir farklı etki yapmıştı. Cebrail Aleyhisselam tarafından selat selam olsun Peygamber Efendimiz'e ilk açık tebliğ izni geldiğinde Peygamber Efendimiz selam olsun tebliğe başladığında tabi Mekke'deki büyük müşrik aile 40 tane bütün hepsi imzalı boykot kararı alıyor. Müslümanlar için çok zor 2 sene. Ama çok zor. Bir tane adam Kureyşli Hişam. Gece olduğunda develerine yiyecek, içecek, kıyafet, Müslümanlara yemek vermek yok, içmek yok, kıyafet yok, evlenmek, her şey yasak. Durumu iyi olan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bile sıkıntıya düşüyor o süreçte. Öyle bir zor dönem. Bir tane adam yardıma değişiyor, geliyor. Kim? O 40 kişi var ya, onun içinde imza atanlardan bir tanesi. Kureyşli Hişam. Bu olaylar bitiyor, zaman geçiyor. Mekke işte Müslümanların oluyor, boykot bitiyor. Her gece ama katırlarına yemek yükleyip Müslüman mahallelerini oraya getirip arkadan sırtlarına vuruyor. Müslümanlar da o yiyecekleri alıp o develeri, katır demişim özür dilerim, geri yolluyorlar. Ona soruyorlar, niçin yaptın? Cevap o kadar enteresan ki bilmiyorum diyor. İçimden geldi. Şimdi içimden geliyor yapmak, biliyor musunuz? Yok öldüreceğiz, cezaevine atacağız, işkence. Lan sizden korkan size gibi olsun lan. Lan ben var ya 15 yaşındayken her akşam dua ettikten sonra Nihat Atsız Hoca'dan şiirler okur öyle yatardım. Orta Asya'nın üstlerinde gezerdim tüm Türk yurtlarında. Bir tanesi şöyle çok güzel. Anlamayız diyor hayatı felsefeyle, ilimle. Hayat çelik ellerle atılan zar olmalı. Rahat yatakta ölmek acep olmaz mı çile? Kanlı sınır boyları bize mezar olmalı. La 15 yaşındayken bu marşlarla ninni diye bu marşlarla uyuyan adamı siz ölümden mi korkutacaksınız? Kimsiniz ulan siz, Allah mısınız? Değilsiniz. Olmadığınızı göreceksiniz. İnanın. Göreceksiniz. Ben değil. Gayretullah. Ya vallahi bile FETÖ'cü diyor. Manyaksınız lan siz.